Bu videoda sadece bir saatten değil, bir inancın göğe yükselen sembolünden, mühendislikle yoğrulmuş kutsal bir yapının sırlarından bahsedeceğiz. Eğer siz de dünyamızın en büyüleyici yapılarıyla, bilinmeyen gerçeklerle ve derin anlamlarla dolu yolculuklara çıkmayı seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü burada anlatılanlar sadece bilgi değil, aynı zamanda kalbinize dokunacak birer hikayedir. Mekke, tüm yolların kalplere, kalplerin Kabe'ye çıktığı, yeryüzünün en mukaddes noktası, insanlık tarihinin en büyük yürüyüşlerinden biri olan hac ibadetine ev sahipliği yapan, milyonların yöneldiği kıble, dua ile yoğrulmuş bir toprak. Bu kutsal beldenin semalarında yükselen, göğe uzanan görkemli bir yapı var ki, sadece bir saat değil, bir çağrıdır. Hem geçmişin ihtişamını, hem geleceğin teknolojisini içinde taşıyan, zamanın kendisini kutsal kılan bir anıttır bu. Adı Mekke-i Mükerreme Saat Kulesi. Bu devasa yapı yalnızca gözle görülür bir mühendislik harikası olmakla kalmaz. Aynı zamanda sembollerle örülmüş derin bir anlam dünyasını barındırır. Kabe'nin hemen yanı başında yükselen bu kule sadece zamanı göstermez, bir medeniyetin göğe yazılmış duası gibidir. Yeryüzünün en yüksek ikinci yapılarından biri olan bu kule, altı yüz bir metreye ulaşan boyuyla gökyüzüne doğru yükselen bir niyaz gibi durur. Üzerine yerleştirilen dev saat ise hem zamana hakim olmanın hem de zamanı kutsal bir sorumlulukla taşımanın sembolüdür. iki bin dört yılında temelleri atılan bu projeye yalnızca bir yapı demek haksızlık olur. Bu bir çağın mühendislik anlayışıyla bin yıllık bir inancın buluşma noktasıdır. İnşaatı tam altı yıl sürdü ve iki bin on yılında hac mevsiminde milyonların gözleri önünde görkemli bir açılışla hizmete girdi. Bu dev projenin maliyeti ise yaklaşık üç milyar Amerikan dolarıdır. Fakat bu maliyet sadece çelik, beton ya da camdan ibaret değildir. Bu projeye harcanan şey aslında insanlığın en yüksek ideallerinden biri olan zamanın kıymetini bilmek düşüncesidir. Dünyanın dört bir yanından gelen iki yüz elliden fazla mühendis ve teknisyen binlerce işçiyle birlikte bu yapıyı inşa ederken yalnızca bir saat değil, bir miras ortaya koydular. Kulenin üzerinde yükselen saatin dört ayrı yüzeyi vardır. Her biri kırk üç metre çapında olan bu saat yüzeyleri dünyanın en büyük saat panoları arasındadır. Yerden dört yüz metre yukarıda konumlandırılmış olan bu panolar gece ve gündüz her an parıldayan bir dikkat çağrısı gibidir. Uzak mesafelerden bile rahatlıkla görülebilen bu yüzeyler Mekke'nin dört bir yanına, hatta çöl ufuklarına kadar yayılan bir ihtişamla parlar. Bu parıltı yalnızca ışığın yansıması değil, aynı zamanda manevi bir çağrının, zamana yazılmış bir zikrin yankısıdır. Bu eşsiz yapı sadece dış görünüşüyle değil, içinde barındırdığı teknolojiyle de insanı hayran bırakır. Mekke'nin iklim koşulları sıradan yapılar için oldukça zorludur. Kavurucu sıcaklar, şiddetli rüzgarlar ve sık sık yaşanan kum fırtınaları her yapının ömrünü kısaltabilecek etkilerdir. Ancak Mekke saati tüm bu doğa olaylarına meydan okuyacak şekilde tasarlanmıştır. Saatin dış kaplamasında kullanılan özel ısıya ve aşınmaya dayanıklı malzemeler yapının yıllar boyunca bozulmadan kalmasını sağlamaktadır. Saat yüzeylerinde kullanılan cam paneller altınla kaplanmış özel bir maddeyle işlenmiştir. Bu özel katman güneş ışığını yansıtarak aşırı ısınmayı engellerken aynı zamanda yapının ışıkla olan ilişkisini de sanatsal bir boyuta taşır. İçerisinde yer alan gelişmiş soğutma sistemi ise saat mekanizmasının hassas parçalarını dış etkenlerden korur. Bu sistem yalnızca teknolojik değil, aynı zamanda stratejik bir üstünlük sunar. Çünkü bu saat sadece zaman göstermekle kalmaz. Dünyanın en doğru çalışan saatlerinden biri olarak görev yapar. Küresel zaman sistemine entegre olan Mekke saati uydular aracılığıyla senkronize edilmiştir. Bu da demektir ki saniyenin çok küçük bir bölümünde bile sapma yaşanmaz. Dahası içinde yer alan özel sensörler herhangi bir teknik arıza ya da sapma durumunda otomatik olarak saatin ibrelerini yeniden ayarlar. Yani bu yapı kendi içinde düşünen, hisseden, tepki veren bir canlı gibidir. Ve tabii ki ışık. Mekke saati geceleri yalnızca karanlığı değil, kalpleri de aydınlatır. Yaklaşık iki milyon led ışıkla donatılan bu saat, geceleri gökyüzünde dev bir yıldız gibi parlar. Özellikle ezan vakitlerinde saatten yayılan güçlü ışık parlamaları hem Mekke halkına hem de hacılara ibadet vaktinin geldiğini hatırlatır. Bu parıltılar yalnızca görsel bir şölen değil, aynı zamanda bir ruhani uyarıdır. O ışıklar zamanın artık sadece saniyelerle değil, secdelerle ölçülmesi gerektiğini fısıldar. Saatin dört yüzeyinin tamamında Allahu Ekber yazısı yer alır. Bu yazı sadece estetik bir detay değil, zamanın üzerinde Allah'ın büyüklüğünü hatırlatan bir zikir gibidir. Bu ifadeler günün her saati, her yönüyle Allah'a bir yönelişi simgeler. Saatin kaidesine işlenmiş Kuran ayetleri ise bu yapıyı adeta bir mimari dua kitabına dönüştürür. Çünkü burada her çizgi, her motif, her harf bir anlam taşır ve o anlam gökyüzüne doğru yükselen sessiz bir ibadet gibi sonsuzlukta yankılanır. Kule içinde yer alan bazı katlar halka açık değildir. Bu gizli bölümler yapının merkezleri ve özellikle dikkat çeken astronomik gözlem laboratuvarları bulunmaktadır. Ayın evrelerini, güneşin konumunu ve yıldızların hareketlerini inceleyen uzmanlar burada İslami vakitlerin hesaplamalarını yaparlar. Ramazan'ın, bayramların, namaz vakitlerinin belirlenmesinde kullanılan bu gözlemler bir zaman göstergesinden çok daha fazlasıdır. Mekke saati böylece sadece zamanı gösteren değil, Zamanı anlamlandıran bir merkez haline gelir. Tüm bu bilgiler ışığında artık Mekke saatine farklı bir gözle bakmak mümkündür. O sadece bir mühendislik başarısı değil, aynı zamanda çağlara hitap eden bir mesajdır. İnancın teknolojiyle birleşebileceğini, kutsallığın mühendislikle yoğrulabileceğini ve zamanın sadece fiziksel değil, ruhani bir anlam taşıyabileceğini gösteren bir semboldür. Kimi yapılar sadece gözle görülür, kimileri ise kalpte hissedilir. Mekke saati her ikisini de yapan nadir eserlerden biridir. Gördüğünüzde hayran kalırsınız. Anlamını kavradığınızda ise etkilenmeden duramazsınız. Ve bir gün yolunuz Mekke'ye düşerse Kabe'nin çevresinde tavaf ederken başınızı hafifçe yukarı kaldırın. Gördüğünüz o kule sadece zamanı değil, çağlar boyunca süregelen bir inancı temsil ediyor olacak. Işıkları, yazıları, yüksekliği ve taşıdığı anlamla birlikte size bir şeyi fısıldayacak. Zaman, Allah'ın bize verdiği en büyük nimetlerden biridir ve o nimet ancak anlamlandırıldığında kutsal olur. Tıpkı Mekke saati gibi.